Kimse bilmiyor. Hıdır Aleyhisselam'ın ismi nedir? Aa, tahmin etmiyordum bu kadar. Hiç adını bilen yok mu? He? Başını benzettin işte. Belya. Bel, bel. Bursa'nın B'si. Bel ya ı. Sonu hemzeli Belya. Adı ne? Belya. Tamam mı? Babasının adı Melkan. Mel, Melkan. Künyesi, Hıdır Aleyhisselam'ın künyesi Ebul Abbas. Abbas'ın babası. Ebul Abbas künyesi. İmam Savi diyor ki El Esrar-ı Rabbani isimli eserinde Evliyaullah'tan işittim diyor. Ariflerden işittim. İsmini, babasının ismini, künyesini, lakabını ezberleyene cennet nasip oluyor. Onun için de kimse bilmiyor.